3-4.
Esen yeller uçan kuşlar deryalar, aşkı müjdeleyen yardan ne haber? Hayaller, uykular, tatlı rüyalar, gönlümde çağlayan yardan ne haber?
Hayaller, uykular, tatlı rüyalar, gönlümde çağlayan yardan ne haber?
Kara karıncalar, bozulmuş bağlar, bülbüller, güvercinler, beyaz kuğular. Size yalvarırım hey yüce dağlar, kalbimi dağlayan yardan ne haber?
Size yalvarırım ey yüce dağlar, kalbimi dağlayan yardan ne haber? Sağ olasın, sağ olasın.
Arzum der yurdumu ısıtan güneş, koca dünya yıldızlar yanan ateş. Yuvasını yitirmiş feryat eden kuş, benimle ağlayan yardan ne haber?
Yuvasın yitirmiş feryat eden kuş, benimle ağlayan yardan ne haber?
Evet, değerli izleyiciler, ben sonradan diyeyim, hoş geldiniz diyeyim sizlere. Şimdi Aşık İmami az önce beni çağırırken, ismimi söylerken ya Arzu Bacı da kim dediğinizi duyar gibi oldum. Haklısınız. Benim 19. kasetim şu anda bugün yarın çıkmak üzere. Kasetimin ismi Gideceksen Git. Belki de dersiniz niye gideceksen git. Neyse bunu bir köşeye koyayım. Benim ismimi duyunca ya Arzu Bacı da kim dediniz? Az önce duyar gibi oldum. Bir kısmınızdan da duydum. Beni bilmeyebilirsiniz. Doğrudur. Biz öyle fazla televizyonlara ondan sonra çıkmadığımız için, kliplerimiz olmadığı için tanımayabilirsiniz. Ama gelmezsen gelmeyi herhalde %99'unuz duymuştur, biliyordur.
Hani ya bir gelmezsen gelme vardı ya türkü. Ha işte o gelmezsen gelmeyi söyleyen ayağınıza geldi.
Gelmezsen gelmenin öz annesi benim.
Ha ya.
Öz annesi benim. Gideceksen git de şöyle, şimdi Dilberay okumuş benden sonra, kaseti çıkmış. Kaset dediler Dilberay gelmezsen gelmeyi okumuş. Kaseti aldım, kaseti teybe koydum. Şöyle kaset kapağını bir açtım, baktım ki söz müzik anonim yazıyor. Onu görünce canım sıkıldı. O türküyü başa yeniden sardım. Sonunda da biliyorsunuz halk ozanları kendi ismiyle tapşırır, son dörtlüğünü verir. Orada kendi ismini vermiş Dilberay Hanım. Ondan sonra kaseti yeniden başa sardım. O gelmezsen gelmeyi, o türkü bitene kadar gideceksen git yaptım. Bu yeni çıkacak kasetimin ismi onun için Gideceksen Git.
Sağ olun.
Onun büyüsü bozulmaması için onu söylemeyeceğim. Gelmezsen gelmeyi öz annesinin dilinden dinleyin diyorum.
Evet hanımlar iyice dinliyor.